Sağ olun, çok teşekkürler, sağ olun. Efendim merhaba, iyi akşamlar. Buradan sevgiler, saygılar, mutluluklar. Kim milyoner olmak ister? Dünyanın en çok izlenen ve en çok kazandıran yarışma programı. Hepiniz hoş geldiniz. Bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Cansu Peker geliyor. Cansu nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Seni tekrar seyircilerimiz bir hatırlasın bakalım.
Ee, Cansu adım, 21 yaşındayım. Boğaziçi Üniversitesi'nde ekonomi okuyorum.
Kimler geldi bu sefer?
Ee, ablam ve iki arkadaşımla geldim.
Hoş geldiniz sizleri de tanıyalım.
Merhaba, ben İrem Peker, Cansu'nun ablasıyım. Şu ana kadar çok güzel yarıştı. İnşallah böyle devam eder.
İnşallah.
Bakalım. <laughs> Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben Alp, Cansu'nun liseden arkadaşıyım. Ben de ona başarılar diliyorum.
Hangi liseyi bitirdin?
Robert Kolej'deydim.
Robert Kolej'deydi.
Ben de Esra Manzak. Ben de arkadaşıyım. Ee, başarılar diliyorum.
Şimdi sevgili Cansu yüzde elli ve çift cevap hakkın var. 15 bin lira kazandın. Nerelere kadar gidelim diyorsun? Bundan sonrası.
Ya 60 istiyorum.
Kaç?
60 bin istiyorum.
30 bin liralık soru geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Bakalım sorumuz ne? Eskiden astronomi bilimine verilen isim hangisidir? A. Semaiyat B. Fezaiye C. Felekiyat D. Seyyaliyat
Hani semaliyat, sema gök olduğu için çok parladı yani.
Hmm.
Hani oymuş gibi geliyor ama işte fezaiye, seyyaliyat, yani sey... Ya jokerimi de hemen kullanmak istemiyorum.
E düşün, daha değerlendirme yap.
Ama heyecanlı.
Heyecanlanma, sakin ol.
Şimdi felekiyat hani felek değil yani astronomi gök. Semaya çok mantıklı. Ne yapacağım cevap vereceğim herhalde. Ay bilemedim. Evet, ya evet semayat diyeceğim.
Emin misin?
Yani, eminim.
Son kararım.
Ya son kararım.
Ya. Üzüldüm.
Zaman sorunu olsa bir şey demeyeceğim de sevgili Cansu e, iki tane jokerim var.
Ya düşündükçe kafamı mı karıştırırım dedim. Sema ama gök demek değil mi? Çok mantıklı geldi.
Evet ama felekiyatmış. Astronomi bilimi. Sema gök diyorsun ama bu astronomi bilimi. Yani bu zaten garanti bilebileceğim bir şeydi ama sen Sema'dan dolayı kesin öyle olduğuna e, hükmettin.
Evet. Keşke kullansaymışım.
Güle güle harca paranı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.